Hepinize yepyeni videodan selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün yeni gelen bir silah sandığı var, ona bakacağız. İki tane silah deseni gelmiş. Oğlum ha. Onlara bakacağız, bir de şu çarkı bir defa açacağım. Umarım arkadaşlar bu çarkı açtığımda şu neyden verir yani şu parça. dört tane kaldı. beş tane alsa bir tane alabileceğim. iki üç defa çevirdim, bunu veriyor. Bakın altı tane tamam olmuş. üç tane mi vardı? üç tane de üstüne geldi. Her neyse, videoya geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi fazla uzatmadan geçelim. Şimdi bu buz yer hiç. Ona da bakacağım şimdi bir. Scar var şöyle bir tane. Ama güzel bir Scar yani. Yani kötü de değil. Ya bence güzel. Siz de yorumlarda belirtin. Sizce güzel mi? Uzi. Uzi de bayağı güzel ha. Ateşli mi ateşli. Onun güzel yani. Ay keşke kuponum olsa açsaydım. Pizzacı Scar'mış bu. Bu da pizzacı Uzi. Pizzacı olup da böyle ateşle ne alaka? Ha, neyse. Şöyle bir de buz yar şu A K M ile falan mini on dört gelmiş. Bunlara da bakalım bakmışken. Ölüm duyuru. Oha, bunun ölüm duyurusu böyle miydi? Oy bu ne lan? Çok güzelmiş ha. Sonuç emojisi. Babu da güzel. Yağmalama sandığı. Uy bu da güzel ama. A K M, A K M zaten biliyoruz. Ölüm duyurusu böyle, ölüm duyurusuna bayılıyorum. Sonuç emojisi böyle. Bu da bayağı bir güzel. Yağmalama sandığı hiç demeyeyim, bayağı bir güzel yani. Çok. E neyse. otuz sekiz tane burada gördüğünüz gibi jetonum var. Hadi bir otuz dokuz yapalım bunu. Hadi çevirdim. Hadi bir tane bile ver. Yes be. İşte bu. Sonunda. Ben bu jetonları biriktiriyorum. Çünkü kardeşimin hesabında zaten bu. Kardeşimin en çok sevdiği set mumya olduğu için burada da mumya almak için o gelene kadar jeton biriktireceğim ve o geldiğinde, o gelmeden önce mumya alıp ona sürpriz gibi bir şey yapacağım yani. Mutlu olsun diye. Onun en çok sevdiği set bu P U B G Lite'da mumya. Her neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Böyleydi. Bu tarz videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.